Evet, herkese yeniden selamlar. Neredeyiz? İstanbul Havalimanı dış hatlarda. Nereye gidiyoruz? Tokyo. Saat 2'de uçak ama henüz kapı bilgisi yok. Biraz erken gelmiş. Gece 12.30'da yazıyor kapı bilgisi. Şu anda onu bekliyorum. Saat 12:10 geçiyor. Bir 20 dakika sonra kapı belli olacak. Yaklaşık bir 11 saat sürecek uçuş. Bakalım 11 saat sonra görüşürüz. Çok yüksek ihtimalle sonraki kamera kaydını Haneda Havalimanı'ndan yapacağım inşallah. Bir aksilik olmazsa, başımıza bir iş gelmezse. Şimdilik öyle. Görüşürüz. Sayonara. Yaklaşık 11 saat sonra kapıya inmiş bulunmaktayız. Pasaport kontrolünden geçmek için yürüyorum. Bakalım. Yani genelde böyle bir ufak bir sorguya çekiyorlar falan diyorlar ama bilmiyorum yani nasıl geçecek. Kolay geçecektir ya yani. Sonuçta vize yok, bir şey yok. Her şey var. Geri dönüş bileti var. Yani bir problem olabileceğini zannetmiyorum ama hadi bakalım hayırlısı diyelim. Şimdi yürüyorum. Neyse ben bir şu pasaport kontrolden çıkayım. Ondan sonra birkaç detay var burada girişte. Onları anlatırım. Sonra tekrardan kaydı açarım. Görüşürüz. Evet, az önce paraları bozdurdum. Birkaç bozuk para verdiler. Hatta bir tanesinin ortasına geçiyor. Kaç yen bu? 50 yen. Odaklarsa eğer. En büyük paraları da 10.000 yen sanırım. Çünkü muhtemelen en büyük para bu 10.000 yen. Onun dışında 5.000 yen var. 1000 yen var. 1000 yen de şöyle 1000 yen göstereyim. Evet, şimdi paramızı bozdurduk. Sırada sim kart alma işi var çünkü benim telefonum eSIM desteklemiyor. Eğer eSIM destekleseydi daha kolay olacak her şey. Sim kartı aldıktan sonra bir de metro kartı almam gerekecek. Suica kart diye bunu da gösteririm. Onun dışında zaten hosteldeki check-in'ime yetişemeyeceğim. Muhtemelen self check-in yapacağım. Onu da hostelde gösteririm diye tahmin ediyorum. Şimdi paraları koyduk cüzdanımıza. Biraz kalın çantalar vesaire.
Omzum biraz zorladı ama olsun, alışkınız biz. Pasaport yapıyorum. Şimdi we need to buy SIM card. Bakalım somewhere. Şimdi sim kartı almaya geldim. 14 gün boyunca 50 GB'ı 6500 yani. Telefonu verdim bakalım. Ayarlayacaklar. Şimdi iPhone X eSIM desteklemediği için mecburen bir tane fiziksel SIM almam gerekiyor.
This SIM, no SIM restriction. Okay.
Okay.
No SIM restriction, right? Could you please pay with your credit card?
Can I pay with credit card? Okay. I'm gonna pay with credit card. Just a second, please.
6,500.
Okay.
You need to
Password?
Yeah.
Okay.
Into it.
Okay. No problem.
This error.
What is it?
This error. Do you have other card?
We can. Yeah, okay. We can try this card. Sanırım yaşlanıyorum ya, omzum kopacak. Ve sigara içmem lazım. Sim kartı da hallettik. Biraz pahalı geldi ama bilmiyorum ya. Neyse. Şimdi Suica kart alacağım. Ondan sonra hostele gitmek istiyorum. Tabii onun öncesinde bir sigara içilebilecek bir yer bulursam benim için de iyi olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Şurada gördüm. Şuradan bir Suica kart alacağım. Almaya çalışacağım daha doğrusu. Ondan sonra artık havalimanından çıkmak istiyorum, yeter. Nereden baksan yarım saat 45 dakikadır buradayım ya, uğraşıyorum. Evet. Suica kart alalım. Şuradan. This is the line to buy welcome Suica diyor. Buradan alacağız bakalım. Metroya binebilmek için almamız gerekiyor. Of, içine de birkaç bin yen yükledik mi? Bu iş tamam. Ne diyor? To purchase or charge your ticket please direct to the blue ticket vending machine. This is branch of bilmem ne falan filan. Okey. Yani alalım şu kartı. Sıra bizde.
Pero todo ha sido muy chévere, un poco triste porque
Please select the desired charge amount.
me manda está eso me da re
Please insert money or credit card. Please insert money or credit card.
como que todo es hermoso, todo es muy bello y todo, pero no está suave. Los paisajes es como maldita sea.
Now under process.
Entonces sí me da duro. El otro día fui a un parque muy lindo, se llama Bueno, a ver el Sakura. Marica, todo así espectacular, la gente, todo bellísimo.
Thank you.
Bu kadar.
Please take everything with you.
Sanırım içerisinde 4500 yen var. Evet. Suica kartı da aldık. Şimdi Google Map üzerinden hostele bakacağız. Nasıl gidebiliriz? Hostele doğru artık yolculuk başlayabilir. Şu karta bir odaklayabilirsem. Evet, kartımız bu. Welcome Suica. İçerisine de 5000 yen yükledik ama muhtemelen sanırım 500 yeni depozito gibi bir şey gidiyor. 4500 yen olması lazım içerisinde. Şimdi hostele gideceğim. Keikyu Line tarafından gideceğim. Monorail'den değil. Google Maps üzerinden bakacağım. Hostele vardığımda tekrardan bir kayıt açarım. Böyle yapalım. Ben bir toparlanayım. Elimde paralar, kağıtlar, her şey doldu. Görüşürüz. Şimdi metroyu bekliyorum da biraz zaman aldı ya. Alışmam lazım önce. Hatlara, yazılara vesaire. Bir söyleyecektim. Aslında ilk başta girdiğimde öyle pasaport <laughs> kontrolde bir şey yoktu. Merhaba merhaba yani. Japonya'ya gelmeden önce Visit Japan diye bir web sayfası var. Burada bazı bilgileri doldurursanız size bir kare kod veriyor. Bir form doldurmanıza gerek kalmıyor kare kodu aldıktan sonra. Çünkü ülkeye girişte o telefondan direkt kodu okutuyorsunuz ve çok rahat bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. İlk baştaki eleman böyle bir sticker gibi bir şey yapıştırdı. 90 gün vizeyi yapıştırdı herhalde. Bundan sonra da tekrardan bir kare kod okuttum. İki tane yerden geçtim sadece. Şimdi de hostele doğru gideceğim. Aç değilim ama biraz çantam vesaire ağır. Şöyle göstereyim. Burada vending machine'ler var. Bunlara daha sonra bakacağız tadına da. Kahve vesaire. Birazcık çantam ağır. Bakalım burada bayağı 14 kilo falan geldi bu. Onun dışında 9'u 11 geçe gelecek dedi. Bunlar biraz şeydir, dakiktir. 1 dakika var. Ben çantamı alayım. Metroya binelim. Şu hostele artık varalım ya. Gerçekten. Evet. Hostele vardım. Birazcık bu metrodaki takip etme olayını biraz daha kavramam gerekiyor.
Çünkü biraz harfler yabancı geliyor. Gerçi ya İngilizce de yazıyor ama yine de insan karıştırabiliyor. Hostele vardım. Check-in'i yaptık. Onun dışında çay aldım şimdi bir bardak. Terasa çıktım. Yarın için hiçbir fikrim yok ama bakalım ya, elbet bir şeyler yaparız. Burası kalmış olduğum hostelin şu anda en üst katı. Sadece bu alanda sigara içilebiliyormuş. Dışarıda vesaire içilmiyor. Bir de hiç çöp tenekesi yok ya. Çok garip. Şimdilik böyle. Bahsetmek istediğim birkaç bir şey vardı. Gerçi onlardan bahsettim ama yine de tekrar edeyim ben. Bu Japonya'ya gelmeden önce Visit Japan Web diye bir web sayfası var. Buradan işte pasaport bilgileri, ne zaman Japonya'ya varacağı konusunda bazı bilgiler istiyor. Onları önceden doldurursanız havalimanına indiğinizde kağıt formları doldurmanıza gerek kalmıyor. Çok kolay oluyor. Size bir QR kod veriyor. QR kodu her yerde istediklerinde okutuyorsunuz ve direkt geçiyorsunuz. Ondan sonraki aşama zaten para bozdurma. Ondan sonraki aşama toplu taşıma için kart alımı. Benim telefonum eSIM desteklemediği için ben fiziksel SIM kart almak zorunda kaldım ve muhtemelen çok fazla para ödedim ona. Ama telefonunuz iPhone X ve üzeri ise, iOS için konuşuyorum. Airalo diye bir uygulama var. Oradan daha uyguna internet satın alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Burada da yayını kapatayım artık. Görüşürüz. Bakalım bizi neler bekliyor.